Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir tarifle geldim. E, rulo pasta yapacağız birlikte. E, böyle yumuşacık harika bir pasta olacak inşallah. E, ben önce kremasından başladım. E, çünkü hazır krem şanti veya krema kullanmak istemiyorum. Siz isteğinize bağlı, ister kremasını yaparsınız, ister paket e, krema da olur, krem şanti de olur. Fakat ben önce e, kremasından başlayacağım. Bunun için e, şimdi yapılışına geçelim. Önce e, kuru malzemelerimizi koyalım. Kremam pişti yaklaşık dört dakikada. Şöyle koyu kıvamda bir krema elde ediyoruz. Şimdi bunun üzerine bir poşet geçireceğim ve soğumaya bırakacağım. Kabuk bağlamaması için. Kremamızı yaptık. O bir kenarda soğurken pandispanya hamuruna geçelim. Böyle yumurtalarımı şekerle çırparak, önce daha doğrusu yumurtaları çırpıyorum. Şimdi düşük devirde de çırpma işlemini yaptıktan sonra un ve kabartma tozunu eleyerek karıştıracağım. Bundan sonrasını spatula ile devam edeceğim. Bu sırada fırınımı açtım. iki yüz derecede ısınıyor. Fırın tepsimi biraz ıslattım. Kağıdım daha düzgün yapışsın diye. Harcımı döküyorum.
iki yüz derece ısıttığım fırında on on iki dakika kadar pişiriyorum. Kremamızı dolaptan çıkarttım. İçerisine şöyle biraz sıvı krema ekleyip biraz çırpıyorum. Şöyle e, tuzlu peynir kullanacağım ben. Siz labne de kullanabilirsiniz veya kullanmayabilirsiniz. Yine kendi damak tadınıza göre. Şöyle yarım paket, daha doğrusu yarım çay bardağı toz krem şanti ekliyorum. E, tuzlu krema, tuzlu krem peynir biraz tadını etkilediği için siz şeker oranına bakıp buna göre ilave edebilirsiniz. Kremam hazır. Şöyle harika bir dokuda. Katılığı gayet iyi. Şimdi pastamı çıkartayım. Kremamızı her yerine sürelim. Şimdi sosunu hazırlayalım, çikolata sosunu. Böyle benim evde fazladan kremam vardı. Bir miktar krema kullanacağım. E, çikolata sosu da olur fakat ben çilekli e, pul çikolata kullanacağım. Önce kremamı böyle kaynama noktasına getiriyorum karıştırarak. Kenarlarından böyle kabarmaya başladı. Yani kaynama noktasına geldi. Bu esnada e, pul çikolatamı ilave ediyorum. Altını kapattım bu arada. Şimdi karıştırarak çikolatamı eriteceğim. Evet, sosumu biraz beklettim. Kıvamı alsın istedim.
Pastamız bitti. Ben çayımı da demledim. Böyle mükemmel bir e, lezzet oldu. Şöyle göstermek istiyorum size. Mutlaka deneyebilirsiniz. Kıvamı da harika.